Herkese merhaba arkadaşlar. Nerede Yanlış Yapıyorum kanalına hepiniz hoş geldiniz diyorum. Ve kanalımız için yeni bir devrim niteliğinde bir video fikri mi desem, bir şey konsept mi desem, bir şey buldum. Yani artık böyle içimi dökmek istiyorum abi. Sohbet gibi düşünün bu video tarzını. Böyle akalım, muhabbet edelim. Ben anılardan bahsedeyim falan filan diye düşünüyorum. Bugünkü konumuz o zaman ne? Geçen benim eski artık kutuladığım şeyler oluyordu. Mesela kutuladığım e, eski malzemeler vesaire derken böyle kutuları böyle karıştırıyordum kendi kafama göre. Ve birden kutuda gözüme bir şey çarptı. Tahmin edin ne? İsterseniz ben uzatmayayım ve direkt göstereyim. Şöyle önümde zaten. Şöyle. Gördünüz değil mi? Bunların ne olduğunu bilenler direkt aa maziye gittik ya diyecek. Lan o eski günler diyecek. Evet arkadaşlar, ilkokul, ortaokul çağlarında bizim meşhur C D C dediğimiz, yani açıkça korsan oyun <laughs> satan abilerimiz mi desek ne desek bilemiyorum. Gördüğünüz gibi bunları buldum. Yani kaç yıldır bilmiyorum, on on beş sene olmuştur. Hala duruyormuş meğersem bir tane kutunun içinde. Ve abi eski günlere gittim ve dedim ki şu korsan oyun meselesini bir muhabbet edelim abi. Nedir bu korsan oyun falan filan. Eskiden biliyorsunuz yani orijinal oyun nedir bilmezdik yani. Ben bilmiyordum yani, şunlar benim için orijinal oyundu abi. Pa- gidiyorduk dükkandan para veriyorduk. Nasıl oluyordu bu? <laughs> Herkes bilir eminim. Yaşamıştır diye düşünüyorum. Yaşamayanlar da böyle çok şey kaçırdı gibi geliyor. Bu anılar vesaire çok iyi. Yani ne oluyordu? Evinizin yanında bir tane bir tane C D C abi oluyordu. Eminim böyle bir iki sokak ötede vesaire. Oraya gidiyordunuz. İçeri merhaba abi diyordunuz. Zaten o zamanlar ne konuşacağımızı zor biliyorduk. Çekiniyorduk, utanıyorduk. Ama abi oyun var mı diyorduk ve abimiz bizi bir tane tezgaha yönlendiriyordu. Oradan e, nasıl göstereyim? Şöyle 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 oyun seçiyorduk. Yani o zamanlar çok güzel zamanlardı cidden. Benim üç tane hatırladığım C D C abi vardı. En sevdiğim ikinci gittiğim dükkandı. Abi gidiyorduk o dükkana. Abi merhaba falan filan. Oturuyorduk. Abi oyun var mı diyorduk. Abi böyle böyle bir tane kütüphane gibi raftan böyle şirket dosyaları olur ya. O şirket dosyalarından çıkartıyordu, veriyordu. Biz de oradan katalog gibi böyle o albüm gibi yapmış onlara. Oyunların A dörtten çektirmiş fotokopisini, içlerine yerleştirmişti. Biz de böyle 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 seçiyorduk. O zamanlar hatırlıyorum, benim oyunlara sevme nedenlerimden Mafia iki vardı. X-Men'in oyunu vardı. Wolverine The Game diye mi geçiyordu? Öyle bir oyun vardı. Sonra ne vardı? Ee, hatırladığım, beni oyunlara hasta eden, sevdiren işte o oyunlar vardı. Öyle seçiyorduk abi. Ne anılardı ya. Gidiyorduk mesela, takıyorduk C D bilgisayara, bakıyorduk oyun çalışmıyor abi. Gidiyorduk dükkana, tabi gidemiyorduk da utanıyorduk, babamıza söyledik. Baba Allah'ını seversen sen git, oyun çalışmıyor, şunu bir değiştir gel diyorduk <laughs> utancımızdan. Çünkü yani gitsek o ortamlar öyle kasvetli ortamlardı ki höst dese adam böyle höt Korkarsın yani. O zamanlar büyük ihtimal internetten C D'leri çekerken oyunun do- kurulum dosyalarını eksik atıyorlardı vesaire. Ve adam ne yapıyordu? Ya değiştiriyordu ya da içine dosyayı tekrardan kopyalıyordu falan, çözülüyordu. O zamanlar işte okuldan aldığımız harçlıklarla vesaire beş lira on lira gidiyorduk, alıyorduk. Hatırlarsanız öğlen araları oluyordu okulda. Öğlen aralarında gidiyorduk hemen dükkana lak diye yapışıyorduk. Alıyorduk oradan. Neyse, şu an elimde olan şu abi, şunlara bakar mısınız ya? Bunlar nedir arkadaş? İnşallah net gözüküyordur. Bak, Deadpool. Sonra bildiğin fotokopisini çektirmiş oyunun ve içine C D'ye D V D'ye yazdırmış setup dosyalarını. Burada neler varmış bakalım. Deadpool'umuz var. PES iki bin on yedimiz var. Sonra Most Wanted var. Need for Speed Most Wanted. Bu arada Deadpool'un hastasıydım ben. Far Cry üç Blood Dragon. Bu da var. Bu da Far Cry'in en böyle değişik oyunlarından bir tanesiydi. Ben fazla sevememiştim. Euro Truck Simulator ikimiz var. Yani şunları gördükçe eminim eskiye gidiyorsunuzdur. Ben de o kadar hoşuma gidiyor ki bu sohbeti yapmak. Saints Row'umuz var burada. Şu oyunu vallahi oynadım mı oynadım mı hatırlamıyorum bile. Aldım, büyük ihtimal köşeye attım öylesine. Riddick diye bir oyun. Belki de deneriz bir zaman, bilmiyorum. Fallout üçümüz var. Burada başka Assassin's Creed'imiz var. Syndicate mı bu? Aynen Syndicate. Abi şu nedir ya? Abi sekiz D V D yazıyor ya. sekiz D V D. Yani kaç G B'mış bu? on gigabayt. Ne yaptın abim? iki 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 pay etti herhalde. sekiz D V D nedir? Tak çıkar tak çıkar tak çıkar. O da çok uğraştırıyordu bize. Fena iş çıkartıyordu. FIFA on beşimiz var burada. Sonra Arma üçümüz var. Burada Lego Marvel'ımız varmış. Burada başka ne var? Fallout dördümüz var. Ondan sonra PES iki bin on beş ve Far Cry dört. Bu kaç C D'li? Bu da yedi yedi C D'miz varmış. Peki sizce bu oyunlar hala çalışıyor mu? Merak ediyorum. Bence sizde bir çalışıyor mu çalışmıyor mu bir denesek mi, ne yapsak? Bence deneyelim. Çünkü ben de çok merak ediyorum. Deadpool'u bir deneyelim. Bunları gördükten sonra gittim hemen, biliyorsunuz e, C D driver'la bilgisayarlar kalmadı. Yani ne laptoplarda ne kasalı falan. Yani biz en son bundan on beş sene önce bir tane kasalı bilgisayar vardı C D takıp çıkarttığımız. Onu da ne yaptık, attık mı, hurdacıya mı verdik <laughs> falan filan. Bence bir deneyelim. Gittim hemen böyle harici bir D V D player aldım. Şöyle buradan videomuzu da açalım. Şöyle. Buradan da kaydımızı başlattım şimdi. Hemen böyle görür görmez gittim. E, bir D V D player lazımdı. Meğersem harici D V D'ler satılıyormuş. Bunların kutulusu oluyor ya da söküyorsunuz kasanı, eski kasadan söküyorsunuz, içine e, D V D'yi direkt kutuya takabiliyorsunuz. Ama gittim ben hemen ikinci el bir tane buldum. Temiz, bayağı temiz çalışıyor, sağlam çalışıyor. Gördüğünüz gibi şurada üstündeki çizikleri aldırmayın, normal ikinci el ürün. Ama tertemiz çalışıyor maşallah diyelim. Evet, şurada da buralar da biraz dağınık sayılır. Kusura bakmazsınız. Burada Deadpool'umuz var. Şöyle göstereyim. Şu Deadpool'u denemek istiyorum. Evet, şunu nasıl açacağız ama? iki dakika kamerayı şöyle yerleştireceğim. Ve gördüğünüz gibi şurada paketinden açıyoruz.
Ve gel bakalım, içi de şöyle abi, bildiğin iki tane fotokopini, fotokopinin arasına C D'mizi atmış abimiz. Kors canımı korsan korsancı demek de çok kötü bir şey ya. Çok kendimi kötü hissediyorum. Bakayım çizik durumu nasıl? Vallahi var var, bayağı var. Yine iyi saklamışım ha yani. Bak görür müsünüz bilmiyorum. Şöyle bir D V D, C D. Vallahi hiç emin değilim. Görmezsiniz büyük ihtimal. C D'miz burada. Şimdi bunu bir deney, denemek istiyorum. Sizce bu çalışıyor mudur? Hala oyunu bilgisayara kurabilir miyiz? Şöyle hemen şurada. Bu arada C D'ler de burada. Şuradan D V D'mizi çalıştıracağım. Şuradan tuşuna tık diye basıyoruz. Hop çıktı. Mis gibi değil mi? Şöyle vallahi çok on numara halletmiş. Burada bu arada buna buna özel de bir video çekmeyi düşünüyorum. Bu eski C D'lerini bundan elinizde büyük ihtimal bin dokuz yüzlerden kalma bile C D olabilir. Onlara nasıl çalıştırırsınız? Öyle bir videoda çekeceğim. Büyük ihtimal bayağı insanın yardımına olur diye düşünüyorum. Bu arada nereye çekiyormuşuz arkadaş? Şöyle gördüğünüz gibi C D'yi yerleştiriyorum. Şöyle bir ba- bastırmanız gerekiyor. Tek elle biraz zor ama taktım. Güzel. Şöyle hop D J'lik de çuk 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 da yapabilirsiniz bunda. Ama biz yapmayalım. Şöyle çat diye takıyorsunuz. Evet, taktık. Şu an bilgisayardan bilgisayardan da kayıt alıyoruz zaten. Burayı hemen kapatıyorum. Kapattık. Bakalım bilgisayar okuyacak mı? Çok merak ediyorum. İnşallah okur. Şu an sesler geliyor. İnşallah okur. E şimdi bilgisayarımızın ekranına geçelim. Bakalım harbiden oyun çalışacak mı? Çok merak ediyorum. Cidden acayip merak ediyorum. Bekleyelim bakalım gerçekten çalışacak mı? Bence çalışır. Çok çizik değildi. Önemli olan setup'ı hala çalışacak mı? Yani bilgisayara kurabilecek miyiz? Beni asıl merak ettiren taraf o. Aha! Vallahi gördü. Hadi bakalım. Hayda. Eski günlere döndük. Gördüğünüz gibi bu logo benim üçüncü gittiğim C D'ci bir abi vardı. Express Bilgisayar diye. Kaç sene geçmiş aradan? on on beş sene geçmiş. İsim söylesek sorun olmaz. Abinin adını hatırlamıyorum. Çekiniyorduk. Oradan seçmece seçiyorduk, çıkıyorduk. O abimizin dükkanı işte Express Bilgisayar. Buradan izler mi izlemez mi bilmiyorum da zannetmiyorum. Evet. Heyecanlı bekleyiş. Bakalım çalışacak mı setup? Hala çalışıyor. Abi bunlar orijinal oyun. Ben bunlara para vermişim ya. Para vermişim. Orijinal oyun nereden alınır diye biz hiç bilmezdik o zaman. Ama vallahi çalıştı. Şaşkınlık içerisindeyim. Ben bunu kurarım. Bir kurarım bunu. Şuraya oynadığım görüntülerden eklerim. Şöyle bir bakalım isterseniz. Vallahi kuruluyor yani. Gördüğünüz gibi. Vallahi sıkıntısız.
İleri ileri. Vallahi kurar. Neyse ben bunu kurarım. Şimdi uğraşmayalım. Kurup şeyini yaparız. Buraya görüntüleri eklerim. Bu oyunda Deadpool da sağlamdı. Zamanında çok oynamıştım. Vallahi sağlam oyundu. Şimdi bilgisayar kameramıza geri dönelim. Sohbetimize devam edelim diyorum. Abi ne günlerdi ya. Vallahi ne günlerdi. Oynardık, takılırdık. O zaman derdimiz de yoktu. Hayat kaygımız da yoktu. C D'ciden gider alır gelirdik. Ama şu dosya mevzusu aklımdan çıkmıyor ya. Dosya mevzusu aklımdan çıkmıyor. Onun verdiği zevk başka hiçbir yerde yoktu. Şu an git dijitalden satın al. Lık gelsin oyun falan filan. Kutulu oyun desen kutulu oyun zaten artık bitti gibi bir şey. O zaman böyle katalogdan seçmek o kadar keyif veriyordu ki. Kim bu keyfi yaşadı bu arada? Yorumlara kesinlikle yazsın. Hepsine cevap vermeye çalışacağım elimden geldiğince. Bence güzel sohbet oldu. Valla denilecek başka bir şey var mı diye düşünüyorum. Neyse valla iyi muhabbet oldu. İyi içimi döktüm diye düşünüyorum şu muhabbetler, korsan oyun muhabbetleri. Sizce bu oyunlar korsan oyundan sayılır mı? Tabii ki de say- sayılır. Çünkü yani şöyle bir düşününce şimdi bu lafı da ettik. Sonuçta bu oyunlarda çok büyük emekler yatıyor. Bu emekleri yapanlar var. Onlardan bir şekilde araklayıp seri seri C D'lere basıp satmak yanlış. Bu yanlışı e, bunlara alarak biz işlediğimizi düşünmüyorum. Çünkü o zaman e, hiç aklımız bile kesmiyordu yani. Biz diyorduk ki oyun alacağız, nereden alabiliriz? Bize büyükler diyordu ki git C D'ciden al. Biz de gidiyorduk C D'ciden alıyorduk oyunu ve orijinal oyun aldığımızı zannediyorduk. Bu kadar basit. Eminim herkes bunu yaşamıştır. Uzun zamandır oyun oynayanlar. Abi güzel zamanlardı. Şimdi PlayStation'da rahat rahat keyfimize baka baka oynuyoruz. Ama o zamanların da tadı farklıydı tabi. Bu videoda böyle olsun diyelim. Abi şunlara bakar mısınız ya? Şu C D'ler nedir? Frisbee gibi lak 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 oynarsın bunlarla. Aralarında eminim çalışanlar vardır. Ya şurada geçen denk geldim. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Hugo var ya, Hugo. Üstüne C D'nin Hugo yazıyor. <laughs> Hugo'yu kimler hatırlıyor? Yorumlara yazsın. Sonic var ya. Şu Sonic'e bakar mısınız abi? Üstünde Sonic yazıyor. Parlıyor. Acayip de parlıyor. Sonic. İşte böyle düşününce insan bir mazilere gidiyor. Fazla da boş konuşmak istemiyorum. Video uzamasın. Şöyle tekrar bir göstereyim şunları. Belki kapak fotoğrafı olur. Şöyle de bir kapak fotoğrafı gibi. Mazi gözümde canlanır koskoca mazi diyorum ve videomuzun sonuna burada gelelim. Nasıl, beğendiniz mi bu konsepti? Böyle muhabbet sohbet iyi oluyor. Geçmişe döndük. İçimizi döktük. Güzel oldu. Anılarınızı vesaire yorumlara yazmayı unutmayın. O zaman videomuzun burada sonuna gelelim. Bitirelim. Hoşça kalın diyorum. Benle kalın diyorum. Videoyu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hızlı bir şekilde büyümeye devam ediyoruz. yüz bine doğru adım adım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Benle kalın. Bay bay.